Bölüm iki yüz kırk bir, Senden örnek alacağım. Öğrenci Yuan, değil mi? Eğer önümde eğilip af dilersen, küstah davranışlarını yine de affedebilirim. Wu Laohu kışkırtıcı bir şekilde yüksek sesle güldü. Ancak Yuan sakinliğini koruyarak, eğer her çarptığın kişiyle kavga edersen, sonunda yanlış kişiye çarpar ve pişman olursun, dedi. Yuan'ın sözleri Wu Laohu'nun yüzündeki gülümsemeyi sildi ve Wu Laohu alaycı bir şekilde, fikrimi değiştirdim. Af dilesen bile, çok geç. Seni annenin bile tanıyamayacak hale gelene kadar döveceğim, dedi. Yaşlı Cheng, maçı sen başlatabilirsin. Yaşlı Cheng başını salladı ve şöyle dedi, bu maçın kuralları basit, ikinizden biri bayılana kadar dövüşeceksiniz. Öğrenciler kuralları duyduklarında şok oldular. Normalde birisi teslim olarak veya sahneden ayrılarak dövüşü sonlandırabilirdi. Ancak yaşlı Cheng'in sözlerine göre, sadece içlerinden biri bilincini kaybettiğinde kaybediyorlar. Bu temelde bir ölüm maçı değil mi ama ölüm kısmı olmadan? Ne? Daha önce hiç böyle kurallar görmemiştim. Yaşlı Cheng ve Deli Kaplan bu dövüşü planladı mı? Daha önce de bunun olacağına dair söylentiler duymuştum. Seni duymalarına izin verme, yoksa sahnede sen olursun. Yuan, bu öğrencilerin fısıltılarını duyduğunda kaşlarını çattı. Görünüşe göre Wu Lao'nun başka bir öğrenciyi kendisiyle dövüşmeye zorlamak gibi bir şeyi ilk kez yapması değildi. Neden şaşırmıyorum, diye içinden iç geçirdi Yuan. Bu yetiştirme dünyasının gerçek doğasıdır, kardeş Yuan. İnsanlar hedeflerine ulaşmak için ellerinden geleni yapacaklardır. Xiao Hua'nın sesi kafasının içinde yankılandı. Yaşlı Cheng daha sonra devam etti, bu maçta silahlara izin veriliyor, ancak hazineleri kullanmanıza izin verilmiyor. Ayrıca birbirinizi öldürmenize de izin verilmiyor. Yaşlı Cheng, Wu Laohu son cümleyi söylerken sanki özellikle ona söylenmiş gibi ona baktı. Sonuçta Wu Laohu'nun bir maçı yönetmesine yardım edebilse bile, başka bir öğrenciyi öldürürse onu kurtaramayacaktır. Yaşlı Cheng'in bakışlarını gören Wu Laohu, endişelenme, onu öldürmeyeceğim, diyen bir gülümseme gösterdi. Yaşlı Cheng başını salladı. Sonra Yuan'a bakmak için döndü ve savaşmaya hazır mısın, dedi. Evet, diye sakince cevap verdi Yuan. Wu Laohu saklama kesesinden sıradan bir kılıç çıkardı ve hareketlerindeki heyecanla birkaç kez salladı. Bu arada Yuan tek bir parmağını bile kıpırdatmadan öylece duruyordu. Hazineleri kullanamadığı için tüm silahları kısıtlanmıştı. Bununla birlikte başlangıçta bir silah kullanmayı hiç planlamamıştı. Bu mürit silahsız bir şekilde deli kaplanla dövüşmeyi mi düşünüyor? O bir deli. Öğrenciler bunu görünce şaşkına döndüler ve bunun kibir mi yoksa aptallık mı olduğunu anlayamadılar.
Bu Laohu bunu görünce kaşlarını çattı, Yuan'ın kendisine tepeden baktığını düşündü. Sanki kıçını alt etmek için bir silaha ihtiyacım varmış gibi. Aslında silahsız bile seni daha iyi dövebilirim. Bu Laohu birkaç saniye sonra kılıcını saklama kesesine geri fırlattı. Bu arada metrelerce uzakta, gözlerden uzak, yüksek rütbeli tarikat büyü cübbesi giymiş yaşlı bir kadın, yüzünde bir gülümsemeyle maçı izliyordu. Tarikat ustası bana onu korumamı söyledi ama ayrıca gerekmedikçe karışmamamı da söyledi. Bu eşleşmenin ilk başta gerçekleşmesini bile önleyebilirdim ama bu, bir mürit olarak hayatı deneyimlemek isteyen mürit Yuan'a karşı adil olmazdı, değil mi? Bu yaşlı kadın, ihtilaf salonunda çalışan yüksek rütbeli bir tarikat büyüğüydü. Bu Laohu ve yaşlı Cheng'in bu maçı hile yapmasını engelleyebilse de, Yuan'ın her köşede adaletsizliğin olduğu yetiştirme dünyasının ve tarikatların gerçek doğasını deneyimleyebilmesi için bu maçın devam etmesine bilerek izin verdi. Ejderha Özü Tapınağı, müritler için bazı şeyleri adil tutmak için elinden geleni yapsa da, bunu sadece müritlere ormanın kanunlarını öğretmek ve her şeyin çok daha kötü olduğu dış dünyaya hazırlamak için minimumda tutar. Her iki öğrenci de hazır olduğunda, yaşlı Cheng sahneden ayrıldı ve artık maça başlayabilirsiniz, dedi. Yaşlı Cheng'in sözleri biter bitmez Bu Laohu ayaklarını yere vurarak yüzünde kana susamış bir ifadeyle Yuan'a doğru koştu. Seni bir örnek olarak kullanacağım ve diğerlerine beni deli kaplan Bu Laohu'yu kızdırdığında neler olacağını göstereceğim. Yeterince yaklaştığında Wu Laohu, Yuan'a kaplan gibi acımasızca pençe atmaya başladı. Ancak Yuan, öğrencilerinin şaşkınlığına rağmen, daha önce hiç görmedikleri zarif bir hareket tekniğiyle her darbeden rahatça sıyrıldı. Bu nasıl bir hareket tekniği? Bilmiyorum ama ayaklarına bak. Nereye gitse alevlerden bir iz görebiliyorsun. Sanırım bu öğrencinin bir yeteneği var sonuçta. Öğrenciler Yuan'ın kendi sahasında direndiğini görünce heyecanlandılar, ancak bazıları hala onu dövmek istiyordu. Yapabildiğin tek şey bu mu? Kaçmak mı? Bu Laohu birkaç dakika sonra sanki vuramadığı görünmez bir düşmanla savaşıyormuş gibi hissederek sinirlenmeye başladı. Yuan, Bu Laohu'nun saldırılarından kaçmaya devam ederken sessizliğini korudu. Birkaç dakika sonra Yuan aniden, ben kavga etmek istemedim ama sen beni zorladın, dedi. Yuan aniden Wu Laohu'nun görüş alanından kayboldu ve uzaklaştı. Nereye gittiğini sanıyorsun? Wu Laohu hızla arkasını döndü ve Yuan'ın peşinden gitti. Ancak Wu Laohu daha iki adım bile atamadan aniden hareketsiz kaldı ve bir heykel gibi orada durarak izleyenleri şaşkına çevirdi. Bu sırada Yuan soğuk bir ifadeyle orada duruyordu, gözleri ilk kez ejderha bakışını etkinleştirdiğinde altın renginde parlak bir şekilde parlıyordu.
Bu, Wu Laohu'nun vücudu, Yuan'ın mutlak hakimiyet duygusu yayan altın gözlerini gördükten sonra kontrolsüz bir şekilde titredi. Ejderha bakışının etkisi altında kalan Wu Laohu, aniden tüm dünyanın karardığını ve zamanın durduğunu hissetti ve görebildiği tek şey, varlığını tehdit eden uzaktaki iki parlayan gözdü. Bölüm iki yüz kırk iki, Bu maçta teslim olmak yok. Yuan, öğrendiğinden beri ilk kez ejderha bakışını etkinleştirdikten sonra, Wu Laohu'ya bir avcının avına bakması gibi bakmaya devam etti. Hazinelerini kullanamayacağı ve herhangi bir silah kullanmayı düşünmediği için, Wu Laohu'ya ciddi şekilde zarar vermeden onunla başa çıkabilmesinin tek yolu buydu. Deli kaplana ne oldu? Birdenbire hareket etmeyi bıraktı. Yüzüne bak. Nedense korkudan çarpılmış. Ne? Bu nasıl mümkün olabilir? Oradaki öğrenciler ve yaşlı Cheng, başlarını çevirip Yuan'a baktılar ve şaşkınlıkla, onun altın gözlerini gördüklerinde, terörize edici bakışların hedefi olmasalar bile, vücutları derin bir korkuyla titredi. Bu ne tür bir korkutucu teknik? Hayatımda hiç böyle bir korku yaşamamıştım, hatta o bir keresinde neredeyse öldüğümde bile. Yaşlı Cheng bacaklarının kontrol edilemez bir şekilde titrediğini hissedebiliyordu, sanki devam eden bir deprem varmış gibi. Öğrenciler ve yaşlı Cheng, ejderhanın bakışının yaydığı anlaşılmaz aura karşısında korkudan titrerken, bu bakışın doğrudan hedefi olan Wu Laohu, sanki o anda ilahi bir canavara bakıyormuş gibi kendini yüz kat daha kötü hissetti. Neye bakıyorum? Neden her şey bu kadar karanlık? Neredeyim? Ben kimim? Wu Laohu sanki aklını kaçırmış gibi kendi varlığını sorgulamaya başladı. Wu Laohu'nun bilmediği şey, pantolonuna işemiş olması, ayaklarının altında sarı bir su birikintisi oluşması ve kalabalığı şok etmesiydi. Aslında pantolonuna işedikten sonra bile Wu Laohu, hiçbir şeyi fark edemeyecek kadar korktuğu için bu gerçeğin farkında değildi. Üstelik Yuan'ın tehditkar bakışlarından bir an bile gözlerini ayırmaya cesaret edemiyordu. Çünkü eğer bakışlarını kaçırırsa Yuan'ın onu hemen öldüreceğinden korkuyordu. Sen beni zorladın. Yuan aniden Wu Laohu'yu ürküterek şöyle dedi. Ne dedin sen? Wu Laohu alçak sesle mırıldandı. Dedim ki bunların hepsi senin suçun. Yuan'ın aurası aniden patladı ve gözleri daha da parlak bir şekilde parlamaya başladı. Muhteşem. Ruh savaşçılarına benzer bir aura yayıyor ama henüz ruh çırağının zirvesinde. Öğrenciler Yuan'ın bu ani cesaret gösterisi karşısında şok oldular. Yuan'ın ejderha bakışına daha fazla dayanamayan Wu Laohu, bir ağız dolusu kan öksürdü ve mermer zemini kırmızıya boyadı. Ancak henüz bayılmadı ve zar zor tutunuyor. Beni kışkırtmasaydınız, bunların hiçbiri olmazdı. Bu maçı zorlamasaydınız, bunu yapmama gerek kalmazdı. Yuan, Wu Laohu'ya doğru ilerlerken sakin bir sesle konuştu. Benden uzak dur. Wu Laohu dehşet içinde bir sesle konuştu, arkasını dönüp kaçmak için güçlü bir istek duyuyordu ama yine de korku içinde orada durmaya devam etti.
Daha farkına varmadan Yuan, devasa bir dev gibi karşısında dikilivermişti. Lütfen, teslim oluyorum. Teslim ediyorum. Wu Laohu yüksek sesle bağırdı, sanki hayatına başlıyormuş gibi. Ancak Yuan sakin bir şekilde yankılandı, teslim olmak mı? Unuttun mu? Bu maçta teslim olmak yok. Sadece birimiz bilincini kaybettiğinde sona erecek. Cezası biter bitmez Yuan, ejderha bakışının şiddetini arttırdı ve Wu Laohu'ya daha da fazla baskı yapmaya başladı. Wu Laohu bir ağız dolusu kan öksürdü ve görüşünün bulanıklaştığını hissetti. Belki de seni hemen burada ve hemen öldürmeliyim ki bir daha asla beni rahatsız edemeyesin. Yuan soğuk bir sesle konuştu, gözleri hafifçe kısıldı. Ne? Wu Laohu'nun gözleri şaşkınlıkla büyüdü ve Yuan'ın bakışlarından kan arzusunun yayıldığını hissedebiliyordu. Blöf yapmıyor. Beni gerçekten öldürecek, diye düşündü Wu Laohu kendi kendine. Ne yazık ki Wu Laohu, ejderha bakışının etkisi altında mantıklı düşünecek durumda değildi. Bu yüzden müritlerin başka bir müridi öldürmesiyle ilgili tarikat kurallarını unuttu. Öl! Yuan, ejderha bakışını neredeyse tam güce kadar etkinleştirdi ve Wu Laohu'yu şoka soktu. Wu Laohu'nun gözleri başının arkasına doğru kaydı ve vücudu geriye doğru düştü. Wu Laohu'nun bedeni bir an sonra yere yığıldı ve ağzından köpükler geldi. Az önce olan biteni fark ettiklerinde her yer ölüm sessizliğine büründü. Deli kaplan bilincini kaybetti. Bu o müridin zaferi. Üçüncü sıradaki dış saray müridini tek bir parmağını bile kıpırdatmadan yendi. Oradaki müritlerden biri bir anlık sessizlikten sonra haykırdı. Wu Laohu'yu yendikten sonra Yuan gözlerini kapattı ve birkaç saniye ovuşturdu. Gözlerini tekrar açtığında normale döndüler. Bu benim zaferim, değil mi? Yuan, yaşlı Cheng'e bakmak için döndü ve konuştu. Yaşlı Cheng, omurgasından aşağı bir ürperti inerken gergin bir şekilde yutkundu. Yuan artık ejderha bakışını kullanmasa da yaşlı Cheng'in bedeni bilinçaltında Yuan'ın bakışına bile tepki veriyordu. Acaba bu dış saray müridi kim, diye içinden haykırdı. Aniden kahkaha sesleri duyuldu ve herkes dönüp baktı, şaşkınlıkla yaşlı bir kadının arenaya yaklaştığını gördüler. O tarikat büyüğü kimdir? Oradaki dış saray öğrencileri bu yaşlı kadının görünüşüne yabancıydılar. Ancak yaşlı Cheng'in gözleri bu yaşlı kadını görünce şaşkınlıkla büyüdü, çünkü çalıştığı kişinin, patronunun kim olduğunu anlaması imkansızdı. Kıdemli yaşlı day. Yaşlı Cheng hemen ona doğru eğildi. Yaşlı day, yaşlı Cheng'in önünde durdu ve sakin bir sesle konuştu. Yaşlı Cheng, burada neler oluyor? Olağanüstü bir şey yok, kıdemli yaşlı day. Sadece iki dış saray öğrencisi birbirleriyle dövüşüyor. Yaşlı Cheng yüzünde sert bir gülümsemeyle cevap verdi. Öyle mi? Yaşlı day yüzünde ilgisiz bir ifadeyle başını salladı, sanki daha iyisini bilmiyormuş gibi davrandı.
Ve devam etti, İhtilaf salonuna geri dönebilirsiniz. Ben buradan sonrasını hallederim. Halledecek misiniz? Yaşlı Cheng ona şaşkın bir ifadeyle baktı. Neden o, yüksek rütbeli bir tarikat büyüğü, iki dış saray müridi arasındaki bir maç gibi bir şeyi ele almak istiyor? Bölüm iki yüz kırk üç, Dış sarayda ünlü olmak. Kendimi tekrarlamam mı gerekiyor? Yaşlı dainin yüzündeki sakin ifade aniden soğudu ve yaşlı Cheng'in titremesine neden oldu. Hayır. Bunu sana bırakacağım, kıdemli yaşlı. Yaşlı Cheng, büyük adımlarla alandan ayrılmadan önce yaşlı daiye tekrar eğildi. Yaşlı Cheng gittikten sonra yaşlı dai, dış saraydaki öğrencilere baktı ve birisi bana bir kova soğuk su getirsin. Hemen, dedi. Yaşlı dainin sözlerinin hemen ardından oradaki öğrencilerin çoğu bir kova soğuk su almak için koşturdular. Suyu beklerken, yaşlı dai Yuan'a baktı ve ona sordu, bu harika bir teknik gösterisiydi. Ancak, neden ona vurmadın? Eğer onu yumruklarınla bayıltmış olsaydın çok daha erken biterdi. Bir sessizlik anından sonra Yuan sakin bir sesle konuştu, çünkü bana korkutmanın şiddetten daha iyi işe yaradığı öğretildi. Onu yensem bile, pes edeceğini sanmıyorum ve sonunda tekrar beni rahatsız etmeye gelecek. Öyle mi? Yaşlı day başını salladı. Neyse, üçüncü sıradaki Wulaohu'yu yendiğin için tebrikler. Onu yendiğin için, artık onun yerini üçüncü olarak dolduracaksın. Bu arada, dış sarayın bir yerinde, dış saray müritlerinin güç sıralamasında, Wulaohu'nun üçüncü sırası Yuan'ın adıyla değiştirildi ve daha sonra dördüncü sıraya düşürüldü. Bu değişime tanıklık eden müritler şok oldu. Öğrenci Yuan mı? Bu kim? Bu ismi tanımıyorum. Nereden çıktı bu? O deli kaplanı yenmek kolay bir iş değil. O gün tarikat içerisinde küçük bir infiale sebep oldu ve Yuan'ın adı orman yangını gibi yayıldı. Öğrenciler soğuk bir kova su almak için ayrıldıktan birkaç dakika sonra, öğrencilerden biri sonunda büyük bir kova soğuk suyla geri döndü. Buyurun, kıdemli. Öğrenci soğuk kovayı yaşlı daiye uzattı. Yaşlı dayı hemen sahneye çıktı ve soğuk kovanın tamamını Wulaohu'nun baygın bedenine boşalttı. Wulaohu sanki bir kabus görüyormuş gibi çığlık atarak uyandı. Neredeyim ben? Islak yüzünde şaşkın bir ifadeyle etrafına baktı, içinde bulunduğu durumdan açıkça şaşkındı. Ancak Yuan'ın yakışıklı figürünü çok uzakta görmeyince Wulaohu olan biteni hatırladı ve hemen oradan kaçtı. Canavar! Uzak dur benden! Yardım et! Wulaohu çok uzağa kaçamadan, yaşlı day onun önünde belirdi ve yüzüne tokat attı, bu da onun tekrar yere düşmesine neden oldu.
Görünüşe göre hala oldukça sağlıklısın. Yaşlı Dai umursamaz bir sesle söyledi ve devam etti. Bu bir ölüm maçı olmadığı için şanslısın, genç adam. Benimle gel, sana söyleyecek çok şeyim var. Bu Lahu, kafası karışmış olsa da başını salladı. Kıdemli, ben. Yuan aniden konuştu, ancak yaşlı Dai başını iki yana salladı ve sözünü kesti, bana hiçbir şey anlatmak zorunda değilsin. Ne olduğunu biliyorum. Kabul etmemiş olmana rağmen seni bu maça zorladılar. Endişelenme, onları tarikat kurallarına göre cezalandıracağım. Yaşlı Dai'nin sözlerini duyan Yuan başını salladı ve teşekkür ederim, dedi. Aman tanrım. Haklıymışım. Wu Laohu ve yaşlı Cheng bu maçla bu mürit Yuan'a karşı komplo kurdular. Ne kadar da adaletsiz bir maç. Ama sonunda yine de kaybettiler. Ne kadar komik. Bir süre sonra Yuan olay yerinden ayrıldı ve diğer öğrenciler de kısa bir süre sonra Bu Laohu'nun acı kaybının haberini yaymak için oradan ayrıldılar. Ne? Öğrenci Yuan mı? Bu öğrenciyi ilk defa duyuyorum. Yeni mi? Yeni bir öğrenci o deli kaplanı mı yendi? O bir dahi olmalı. Deli kaplanı tek bir bakışla omurgasızlaştıran bir tür göz tekniği kullandığını duydum. On canım olsa bile bu adamla uğraşmam. Onun göz tekniğine tanık olmak için oradaydım. Kahretsin. Sadece bunu düşündüğümde bile hala tüylerim diken diken oluyor ve sanki güçlü bir canavara bakıyormuşum gibi hissettim. Yuan'ın adı dış sarayda orman yangını gibi yayıldı ve tek bir gün içinde dış saraydaki hemen hemen her mürit onun Wulahu'ya karşı verdiği mücadeleyi duydu ve ünlendi. Bu sırada tartışma salonunda yaşlı Cheng ve Wulahu yan yana duruyorlardı ve yaşlı Dai'nin karşısında gergin bakışlarla duruyorlardı. Yaşlı Cheng, gerçekten de yaptıklarınızı bilmediğimi mi sandınız? Sadece bugün değil, ilk maçınızı hileyle ayarladığınızdan beri biliyorum. Yaşlı Dai sakin bir sesle konuştu ve yaşlı Cheng'i şaşkına çevirdi. Bu, beni cezalandırmayı düşünmediği anlamına mı geliyor, diye içinden umutla sordu. Seni neden cezalandırma zahmetine bile girmediğimi biliyor musun, diye sordu yaşlı Dai. Hayır, bilmiyorum, kıdemli yaşlı. Yaşlı Cheng hızla başını salladı. Çünkü yetiştirme dünyası asla adil değildir. Bu tür şeyler sadece yetiştirme dünyasında değil, dünyanın her yerinde günlük olarak gerçekleşir ve tarikatı gerçekten etkilemediği için bununla gerçekten ilgilenmiyorum. Yaşlı Dai dedi ve devam etti. Ancak, yetiştirme dünyasındaki çoğu durumda olduğu gibi, mesele yakalanmanız veya yakalanmamanız değil. Yaşlı Dai gözlerini kıstı ve soğuk bir sesle, önemli olan bunu kime yaptığın, dedi. Eğer hiç kimseye haksızlık etseydin, kimin umurunda olurdu?
Tüm dünya bilse bile, hiç kimse umursamazdı. Ancak, bugün Mürit Yuan'a davrandığın gibi miras ailesinden birine davransaydın, haber yayıldığında ne olacağını düşünüyorsun? Elbette herhangi birinin miras ailesinden birini rencide edecek kadar aptal olduğundan şüpheliyim, ama varsayımsal olarak, eğer bunu yapsaydın, herkes seni bunun için azarlardı. Şimdi konumuza geri dönelim. Bugün ikinizi de eylemlerinizden dolayı cezalandırmamın asıl nedeni adil davranmamanız değil, sadece gücendirmek için yanlış kişiyi seçmiş olmanızdır. Yaşlı Dai sakin bir şekilde konuştu. Yaşlı Cheng, artık şu andan itibaren Ejderha Özü Tapınağı'nın bir müridi değilsin. Bu lahuya gelince, dört yıl hapis cezasına çarptırılacaksın. Kararımla ilgili bir sorunun varsa, tarikat ustası ile konuşabilirsin. Ancak, sana sadece cezamı kabul etmeni ve hayatını kesinlikle çok daha sefil hale getirecek olan tarikat ustası ile konuşmamanı şiddetle tavsiye ediyorum.